Bunu niye bana dedirttirdin ki? Semih Lightning'in kanalına bakıyorduk. Amına koyuldu videodan. Şuradaydık.
Boyasınlar mı?
Alarm botu kuruluyor. Bot dönüyor.
Aa.
Boyasınlar mı?
Alarm botu çıktı.
Boyasınlar.
Ne dedin?
Sarmal bomba yolda.
Ölenin annesini laciverde boyuyorlar, tamam mı?
O
Duruyorum
ölenin annesini laciverte boyuyorlarmış.
ya.
Sarmal bomba yolda.
Ah bana denk gelmez ki böyle çocuklar.
Amına koydumun orospusu, yardım et.
Judge.
<laughs> Evet, çocukluğumu gördüm. Hoş geldin.
Judge'ımı geri alayım.
İşi bitti.
İzle Judge Show. Judge Show, evet.
Allah Allah ya. Oo.
Ayakta kalan son oyun.
Salak. Beyinsiz.
Hop. Bana ben trollerim.
Ya ben kusturuyorum ya. Siktir git.
<laughs> Ben olsam bu çocukları ekleyip sonsuza kadar YouTube kanalıma beraber video atardım da çocuklar bilmeden atardım, anladınız mı?
Rüzgar yolu göster.
Benim kim olduğumu tanımadan amına koyayım. Ah, abi mod ekibi olarak videolar çekti. Aynen belli. Bu video sizin değil mi? Emir. Zaten Emir'in sesini az önce duydunuz. Benzemiyor mu? Emir az önceki amına koyayım. Bu ölenin annesinin laciverte boyu mu diyen Emir. Aynen. Emir'in sesi az önce duymuştunuz. Tanıdım tanıdım.
Sesin gelir mi?
Gelmiyor siktir. Ne mal yaratık amına koyayım.
Tarek gitti. Alarm botu çıktı.
Alarm gibi orospu çocuğusun. <laughs> Lan dedim dozunda bırakacak dedim, bir 3 kere yapar yeter dedim. Adam 26 kere yaptı amına koyayım ya. Reklamına sokayım, teşekkür ederim. Dayı bir alarm daha alarm yok mu?
Dolduruyorum.
Ver oğlum götten zart zortu. Allah dayıyı götten zart zort yaptılar.
Ayakta kalan son oyun.
Ananın amını sikim senin barayım.
Tamam amıcık şapı tamam.
Birbirlerine küfür ediyorlarmış.
Senin gibi bir orospu görmedim amına koyayım ya.
<laughs>
Şansa bak.
Bunlar kesin beni izliyorlar ya beyler, benim işte
Bak bak bu pompalıyı görüyor musun? Senin ananın amına girer.
Sen böyle yarrak yarrak oynamasan sova alacağız amına koydum.
bunlar yoksa benim videoda kaç kişi var? Bunlar benim yetiştirdiğim gençlik mi beyler? Hı? Netflix'e Pele'nin hikayesi gelmiş. Pele'nin zamanında kalecilerin eldiveni yok. Neyin hikayesi amına koyayım?
Diyorum bak.
Yete bak bir de amına koyayım ya.
Gözcü yerleştiriliyor. Yük yok.
Tamam lan bekle başlıyor.
Bu çocukları birleşmiş gelmiş bizi şey yapıyor ya, trollüyor.
Abi senin küçüklük.
Anasının amını sikeyim.
Ben küçükken hiç bu kadar küfür etmezdim lan.
Yarrak gibi oynuyorsun Acet, biliyor musun?
Ben lisede falan başlamışımdır küfür amına koyayım.
Bilmiyorsan yani.
Bana Jet'i salmadığı için ben trollüyorum.
Ben sokakta, eskiden sokakta Sabri diye bir çocuk vardı beyler. 10, 12-13 yaşlarında Sabri küfür ediyor diye dövüyordum. Öyle diyeyim size. Küfretme deyip dövüyordum. Çocuk alışkanlık diyordu, ben küfretme deyip dövüyordum amına koyayım.
Siktir git.
Öyle bir çocukluğumuz oldu.
Ha.
Sabri.
Dikkat dikkat.
Ya Killjoy ne yapıyorsun?
Adamsın eyvallah kardeşim, siktir. Yarrağımı ye sen de.
Amına koydum.
Killjoy kim? Bu dayı mı? Ha bu dayı. Aa dayı kaldırdılar lan. Dayı kalktı lan. Oğlum bu nasıl bir...
Siktir git zaten bir işe yaramıyor amına koyayım. <laughs> Ay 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 ay
Nasıl video amına koyayım ya? Psikoloğum bozuldu. Allah çarpsın psikoloğum bozuldu.
ay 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 ay
Nereyi tarıyor? Eskine göre.
Botu geri çekiyorum.
ay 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 ay. Ele alınmış lan ikinizi de.
Bu orospu çocuğu ne yapmaya çalışıyor bu kişi? Ben Jet'i bu arada nasıl salak salak mı istediğini görmen lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be, fena denemedi. Analoğum da bozuldu. Aynen psikoloğum bozuldu.
Hamam lan hamam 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 hamam.
Analoğum götüne girsin kardeşim. Bir anda tadın kaçtı değil mi?
Hamam anasını siktiğim hamam.
Duvar kırılacak. Mal. Anne bitti.
Ya
Ananı sikerim.
Bu ne oğlum?
Yani olay tek tek olay tolunay.
Amına koydumun aboneleri.
Semih amına koyayım, videoda sen yoksun Semih. Videoda sen niye yoksun? Nether Portal Moit.
Herkese selam millet, ben Semih. Bugün sizinle görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ta Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar
Bakıyorum. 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 Bir daha baktım. Aha. Aha. En mantıklı kişi beyler Berk Rip Tepe gibi duruyor. Berk Rip Tepe mi? Mitrain mi? Seri karar ver.
Amına koydumun aboneleri.
Seri siz karar veriyorsunuz. Berk Rip Tepe mi Mitrain mi? Seri. Göreyim göreyim. Seri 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 seri.
yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için önemli ve like atarsanız çok çok sevinirim. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizin desteğini bekliyorum.
Semih. Semih moralimi bozdun. Amına koyayım Semih. Abi ne güzel. Semih diyordum, ne güzel video çekmiş. Son video güzel diyordum. Semih mahvetti bizi abi. Moralimizi bozdu.
Nikah yani.
Analoğumu bozdu Semih. Psikoloğumu bozdu. Host için insan bakıyorum size arkadaşlar.
Evet, burada Tolunay'a öncelikle teşekkür ediyorum videomu izlediği için. <laughs> Diğer videoda gelirsek Valorant'ı hani çekmeyi düşünmüyordum. O an denk geldi. O yüzden çektim. Yani çok küfür ediyorlardı. Normalde ben öyle videolar çekmem. Ama artık çekmeyi düşünüyorum. Hani içerik değiştirmeyi düşünüyorum. Kanalımın önceki videolarına bakmamıştı. Aşağı inseydi farklı videoları da görecekti.
PUBG, CS falan onlara da bakabilirdi ama o Minecraft olduğumu düşündü ve <laughs> psikolojisinin bozulduğu falan söyledi. Ya büyük ihtimal şaka yapıyor ama her neyse, ilk o Valorant videomu beğenmesine sevindim yani. Teşekkür ederim videomu izlediği için buradan ona. Umarım izliyordur bu videoyu ya da siz takipçisiyseniz, izliyorsanız teşekkür ederim yani. Yayından destek verenler oldu birkaç kişi. Hoş geldi. Bu videoyu da hani izlediğine dair hani bir şey olsun diye çektim yani. Her neyse, yine videolara devam edeceğim. Valorant videolarına böyle. Hani olabildiğince sizi eğlendirmeye çalışacağım ama hani montajlamada hani yeni olduğum için, hani çok edit bilmediğim için hani daha çok sade editler yapıyorum biliyorsunuz. Hani Minecraft'ta öyle bir ahım şahım edit olmadığı için yeni oyun Valorant editlerinde biraz sıkıntı olacak ama hani yavaş yavaş üstesinden geleceğim. Her videoda kendimi geliştire geliştire, her videoda bir diğer videoya kata kata. Ne diyebilirim? Teşekkür ediyorum ya videomu izlediği için. İlk videomu da Valorant videosunu da beğendiğini söyledi. Böyle devam edeceğim. Umarım destek verirsiniz arkadaşlar. Hani umarım beğenirsiniz yani siz de yaptığım işleri vesaire falan. Umarım destek verirsiniz dediğim gibi. Her neyse. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun ve bay bay.